Evet, Erzurum'a geldik. Eksi on beş ile yirmi derece arası gidip geliyor.
Hoş değil bu kadar ya. Centilmenliğe aykırı buluyorum bu hareketleri.
Yaz abi.
Teşekkürler. Sağ ol. Bu bir lira boşta mı?
bir lira, bir lira senin abi.
Boşta mı bu?
Evet abi.
Var mıyız?
Hadi ya.
Var mısın Arif? Var mısın Arif?
Gerek var mıydı?
Arkadaşlar herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Şu kameraya da merhaba.
Nasılsınız? Ben kaldım, dondum.
Ha?
Dondum, soğuk.
Evet, Erzurum'a geldik.
<laughs>
Eksi on beş ile yirmi derece arası gidip geliyor. Ama hava güneşli olduğu için ben hiç hissetmiyorum. Sen?
Evet, çok güzel hava.
Ha?
Eldiveni çıkarmazsan hiç sorun yok. Akşama kadar takılırım böyle.
Tabii ki Ümit Erdem'e yine sürprizler hazırladım arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel bir yıl geçirdik diye düşünüyorum bu lastik testlerimizde Bridgestone'la birlikte yaptığımız.
Evet.
Peki bugün ne yapacağız?
Buralarda benim ortamım ha. Ben severim böyle, biliyorsun. Kaymalı maymalı ortam bende.
Abi biz de tropikal havada yetişmedik lütfen ya.
Tamam.
Ben de Sarıyer çocuğuyum.
<laughs>
Bizim orası hep yokuş kar, her şey var yani.
Her türlü abim.
Lütfen biz poşetle öğrendik bu işi. Güzel bir parkur hazırladım Ümit Erdem'e. Ümit Erdim, birazdan parkuru anlatacağım.
Evet.
Her zamanki gibi yine bir anonim lastiğimiz var.
Evet.
Bir de Bridgestone Blizzak L M sıfır sıfır beş takılı. Bugün bize Volvo S doksanlarımıza eşlik edecek arkadaşlar. iki yüz otuz beş beygirlik gayet yerinde dört yüz seksen newton metre torku var.
Sevdiğimiz bir araba.
dört çeker. Burada size güzel güzel aslında parkuru geçeceğiz. Biraz eğleneceğiz. Biraz da sizin eğlenmenizi sağlayacağız. Tamamen bir yarış olmayacak aslında bu. Ama tabii günün sonunda bir kazanan olur bence. Ha?
E mutlaka.
Ha?
Doğan Kabak mutlaka. Bir ister, kazanan ister.
Parkur hazırladık. Biraz daha parkuru anlatacağım. Hatta İstanbul'dan özel hakem getirttik arkadaşlar. Fakat öncesinde bir lastiğin özelliklerini bir tanıyalım.
Evet.
Ona göre devam edelim diyorum.
Tabii ki hazırız. Mert Bey'den dinleyelim mi lastiğimizin özelliklerini?
Bölge, bölge yöneticisi Mert Bey'i davet ediyoruz.
Bölge yöneticisi. Doğu Anadolu Bölge Yöneticisi Mert Bey.
Bravo.
Alkışlarınızla sahneye. <laughs> Buyurun.
Buyurun abi.
Hoş geldiniz efendim.
Buyurun abicim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş
Hoş
Siz de hoş
geldin.
geldiniz.
geldiniz abi. Siz setimize hoş geldiniz. Biz şehrimize hoş geldik.
Güzel setiniz var. Çok beğendim.
Aynen.
Burası altı ay kış değil mi?
Yani minimum altı ay. Bir yılın altı ay, yedi ayında şu gördüğünüz manzarayı biz yaşıyoruz burada.
Kış lastiği kullanmayan yoktur diye tahmin ediyorum.
Yok, hayati gereklilik. Su kadar gerekli bize burada kış lastiği.
O kadar değil mi?
O kadar tabii ki.
Biraz sizden Bridgestone Blizzak L M sıfır sıfır beşin özelliklerini alalım. Sonra yola çıkalım. Çünkü hangi aracı alacağız daha belli
Tabii ki.
<laughs> Aynen.
değil. <laughs>
Orada bir kaos olacak şimdi.
Seve seve.
Blizzak ailesi aslında Bridgestone'un kış lastiği ailesi olarak adlandırılır.
Hı hı.
L M sıfır sıfır beş daha önceki L M sıfır sıfır birin yeni nesli olarak daha uzun ömürlü, daha performanslı kış performansından bahsediyorum. Binek, S U V, dört çarpı dört araçlar için tasarlanmış, geliştirilmiş, üstün performans veren bir kış lastiğimiz.
Aynı zamanda ıslakta da performansı biz test ettik.
Evet.
Aynen.
Bu arkadaşlar maalesef.
Aynen.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii. Bu arkadaşlar.
Aynen. Kendisi binek otomobil kullanır mesela. Ben de S U V var. Biz de Blizzak kullanıyorum. Ben günlük hayatımda da kullanıyorum zaten.
Bizim orada sizin kadar kar olmadığı için, kar olsa bile hemen iki gün sonra ıslağa
Ne kadar güzel.
İki gün abi.
çevirdiği için.
Bizde şu iki gün maksimum. Üçüncü gün yok.
O yüzden bizde ıslak zemin performansı da çok önemli.
Evet.
Bridgestone Blizzak L M sıfır sıfır beşte bildiğim kadarıyla ıslak zeminde sınıfın en iyi değerlerine sahip.
Sınıfın en iyi değerlerine sahip tüm ebat gruplarında A etiket değeri verdiğimiz ıslak zemin performansı, bunun içerisinde viraj kabiliyeti de girebilir. A etiket değerine sahip olan ilk ve tek unvanı kazanmıştır ki gurur duyuyoruz bununla biz de. E, tabii bölge olarak bakıldığı zaman ıslak performanstan çok biraz da kar ve buzu konuşmamız lazım aslında.
Kesinlikle.
Bölge şartları gereği kar ve buzda da çok fazla zaman harcayabiliyor sürücülerimiz.
Hı hı.
Burada sürücülerin beklentileri var birkaç başlık altında. Bunlar karda buzda frenleme, çekiş performansı olabilir.
Hı hı.
Blizzak L M sıfır sıfır beş bahsettiğim bu başlıkları rakiplerin ortalamasına oranla daha yüksek bir puanla karşılıyor durumda. Bunu nereden elde ediyoruz? Sektörün otorite olarak kabul etmiş olduğu Otobild, Oto Express, TÜV SÜD gibi tarafsız kuruluşların karşılaştırmalı olarak yapmış olduğu testlerin sonuçlarına bakarak rakiplere oranla Bridgestone L M sıfır sıfır beş zirvede yer alarak test şampiyonu olmuştur.
Tamamen bağımsız testler
Tamamen
Ben bu oranları
sonucunda aslında.
bağımsız testler sonucunda.
çıkardım. Bir saniye hemen gireyim mi araya? Çok özür dileyerek.
Tabii ki.
Ne oldu ya? <laughs>
Abi oranları çıkardım, bir dakika
Aa,
Ha güzel.
söyleyeceğim.
süper.
Bir dakika abi.
Açıl açıl bize anlat.
Bir dakika abi.
Doğan Kabak anlat.
Bak şimdi. Karlı zemindeki çekiş performansından bahsedeyim. Ben yanlış bir şey söylemek için notlarımdan bakıyorum. Rakiplerine oranla ondan otuz beş
Hmm.
Evet.
kilometre hıza çıkış üç nokta elli üç saniye. Rakiplerinin ortalaması üç nokta elli yedi saniye.
Hmm.
Evet.
Yani burada tabii ki çok az gibi görünüyor o fark aslında ama arkadaşlar küçük bir şeyden bahsediyoruz. on kilometreden otuz beş kilometreye. Bunu çarpanlarla yükseltirseniz aslında o zamanla çok fazla açılacak.
Tabii aynen.
Bir şey daha söyleyeceğim. Karlı zeminde fren performansı. Bunu da metre olarak söylüyorum. kırk kilometre hızla giderken ki bugün aynısını yapacağız. kırk kilometre hızla fren yapacağız. on altı nokta altı metre. Rakiplerin ortalaması on altı nokta seksen üç metre.
kırk kilometre hızda.
kırk kilometre hızla.
Aynı şekilde o katsayı da değişiyor aslında.
Özür dilerim. Evet.
Tabii ki, tabii ki.
İşte yani sen seksenle giderken fren yaptığında o acayip bir çarpana dönüşüyor.
Aynen öyle. Yani bugün aslında biz karlı zemindeki tutunmayı ve frenlemeyi çok iyi bir şekilde göreceğiz.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Kolay
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ ol.
gelsin sizlere de.
Eğlence bizim işimiz.
Tabii.
Kesinlikle. İzliyor olacağız.
Size de iyi satışlar diliyoruz.
Takip ediyoruz. Çok sağ olun.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Sağ olun.
İyi bakın kendinize.
Çok memnun olduk.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hakemimizi alalım mı? İstanbul'dan getirdik kendisini.
Evet. Evet. Tabii. İklime uygun bir hakem getirdik.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Gel bakalım.
Abi ne haber abi?
<laughs> Merhaba Onur.
Merhaba abi, nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Onur değil mi?
Onur Çermik abi, nasıl yani?
İyi.
<laughs> Onur değil mi?
<laughs> Yok, tanıyamadım.
Onur değil mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, Onur'u daha önce bir videoda
Ha, Onur Çermik abi, evet. Merhaba.
<laughs> Şey gibi daha önceki videolarda diyemedik değil mi?
davet etmiştik.
Evet, bir video.
Videoda, daha önceki videoda sağ olsun gelmişti.
Videoda.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Tam baş...
Bugün İstanbul'dan geldin evet.
Ne demek abi?
Bizim için.
İl il geziyorum. Sen hangi ile gidersen <laughs> gittiğin her ilde varım.
Hakem. <laughs> Ben şimdi kuralları anlatacağım.
Anlat abi.
Ee, o kurallara riayet edersen
Riayet edeceğim.
Evet.
Tabii ki abi.
çok teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Ee,
Riayet et ve ettir. Bizi de kurallara riayet ettir lütfen.
Peki tamam.
şöyle bir Bozuk bakma. Abi sihirbaz,
Hoppa.
Oho!
sihirbazlık desem var.
Yalnız onu abi kaybetme, lazım o.
Sarıyerli Copperfield'a bak ya.
Evet.
Şöyle vereyim, yazı tura atacağız.
Ver abi.
Evet.
Şimdi burada bir anonim kış lastiği takılı otomobilimiz var. Burada da Bridgestone Blizzak L M sıfır sıfır beş takılı otomobilimiz var. Tabii ki herkes bunu almak istiyor şu anda.
Evet. O yüzden yazı
Aynen öyle.
O yüzden bir yazı tura atacağız.
turayla taçlandıralım. Evet.
İçimden bir sayı tutayım diyecektim ama.
Ne yapacaksın? Sen parayı tut.
Daha parayı tutamıyorsun.
<laughs> Abi bir dakika dur. Şimdi atıyorum yazı mı?
Karı temizle abi.
Tamam.
beş yüz bölüm dizide nasıl oynadın?
Peki abi. Dur abi, eldivendim. Yazı mı tura mı?
Ben yazı diyorum. Yazı gelirse ben Bridgestone alıyorum.
Niye benim fikrim niye sorulmuyor abi? Belki ben
Yazı mı?
İlk ben, ilk ben cevap.
yazı diyorum.
Tamam ben yazı de.
Tam dönüşü yok ama söyleyeyim.
E belki ben yazı diyorum abi.
İyi tamam abi. Yazı mı tura mı Doğan abi?
Bak bana sordu, görüyor musun?
Evet.
<laughs> Biliyor çünkü montaj bende.
O.
<laughs> Biliyor.
<laughs>
Abi.
Tamam tura onun istediği olsun. Canı sağ
Tamam.
Kesin mi?
olsun.
Yazı gelirse ben Bridgestone alıyorum.
Tamam.
Atacağım, yerde kalacak, yakalayamayacağım ama öyle.
Evet abi at.
Evet.
Tamam at, at. Gel gel. Bak.
Göremiyorum ben, yansıyor.
Yazı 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 bende. Blizzak bende. Bak yazı. Bak abi.
Yazı abi, evet doğru. Ümit Erdim kazandı. Yazı abi.
Teşekkürler. Sağ ol. Bu bir lira boşta mı?
bir lira, bir lira senin abi.
Boşta mı bu?
Evet abi. Al onu cebe.
Konuşuruz.
Kuralları anlatıyorum.
Evet abi.
Kronometre elinde galiba. Değil mi?
Elimde geldim aynen.
Hep böyle gezersin sen değil mi?
Evet. Evet abi, elimde geldim.
Adım adım Anadolu.
Tamam.
Hah.
Aynen öyle.
Şimdi sevgili Ümit Erdim ve sevgili Onur'du değil mi?
Onur Sermik. Onur.
Onur, Onur Sermik.
Sermik. Onur Sermik abi. Özellikle altını çizelim. Instagram düşmüyor çünkü videonun sonunda.
Ha, yok.
Evet.
Yazma yok bizde, kusura bakma.
Onur Sermik diye onu.
Anlatıyorum. Hazır mıyız kuralları?
Evet.
Evet abi.
Start noktamız bunun hemen biraz gerisi.
Hı hı.
Buradan başlıyoruz. Dairemiz var hemen arkamızda gördüğünüz. Dairede dört tur yapıyoruz. Daireden çıktık. İleride dört tane kukamız var.
Evet.
Slalom yapıyoruz. Slalomu bitirdik. Soldan dönüyoruz.
Ha.
İstersen sağdan da dönebilirsin.
Yok yok sağdar.
Tamam.
Soldan harmanlarız böyle.
Soldan harmanladık.
Geldi.
Geldik.
Şuradan.
Dairenin etrafından tam tur dönmüyoruz. Bir tur döndük. Tekrar slaloma girdik. Orada bir fren alanımız var. En sonda.
Kukaların arasında.
Kukaların arasına, kukaların arasına girdik. Frenimizi yaptık. Kukaların arasında kalarak bitiriyoruz yarışı.
E, son fren.
Son frende bitiriyoruz.
Tamam.
Kukaları geçersen eğer burnun dışarı taştığı anda alayım bayrağı.
Burnu dışarı taşmayacak. Kukanın içinde kalacaksın.
Diskalifiye oldun.
Kukanın içinde kalıyorsun. Ha.
Hadi ya.
Tabii.
Sallıyorsunuz bayrağı.
Tamam abi. Yalnız üçü de bende oldu.
Bir salla bakayım nasıl sallıyorsun.
Ben.
Abi onu, güzel.
Güzel oldu. Güzel oldu Onur.
Tamam.
Onur'a yakıştı.
Güzel sallıyorsun. Oldu.
Şimdi slalomdan çıktık.
Evet.
Buraya geldik. Buradan dönüp tekrar ikinciye gir.
Evet.
Şuradan dönerken az bir şey anlayabilir miyim?
Abi şimdi şöyle bir durum var.
Ya biraz biraz ne olur.
Bugün yanlamak serbest. Çünkü zaten olduğumuz zemin çok karlı bir zemin.
Oh oh be.
Çok kaygan yani bak.
Hı.
Bir şey diyeceğim. Ben biraz apaçıyım yani onu şeyden.
Çok kaygan bir zemin.
Tamam.
Yanlayabilir.
Sağ
Burada önemli olan şey yanlasan bile kontrolün hala sende olduğunu bilmen.
Hı.
Ha bravo evet.
Kontrolü kaybediyorsan zaten o
Sadece arabayla mı?
Ha anladım.
zaman sıkıntı vardır.
Doğan abi arabayla mı yanlayabiliyoruz?
Yok, sen koşarak yanlayabilirsin.
Ben tamam.
<laughs> Burada önemli olan şey bizim kış lastiğinin fren mesafesini görmemiz ve yol tutuşu, tutunmayı görmemiz.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Hazırım ben.
Hazır mısın?
Evet zaten Bridgestone bana çıktığı için şu anda keyifliyim.
Aynen öyle.
Okey, başlayalım. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım mı hakem? Hakem Bey.
Kim çıkıyor önce?
Tabii buyurun. Ümit Erdim.
Buyur.
Nasıl?
Yazı geldi abi. Nasıl kim çıkıyor?
Buyur abi.
Buyurun evet abi.
Tabii abi haklı.
Arabaları start noktasına alalım.
Tamam buyurun.
Haklı, haklı, haklı.
Hazırsak meşalelerimle geldim. Ama çıkmadan küçük bir şey hatırlatacağım. Bak bu kadar kuka dizdim.
Abi.
Sabahtan beri uğraşıyorum. Bir kuka devirdiğinde artı iki saniye eklersin. Hakem Bey. Bundan sonra böyle konuş. Sadece düdükle. Hazır mıyız? Şovumu yapıyorum bak. Çık.
Bravo, kar geliyor, dikkat aman. Kar geliyor.
Kaç tur attı sayıyor musun Onur? Hakem.
Sayıyorum, son bir tur abi, bir turu.
Bak gözüm üstünde hakem.
Gitti.
Gözüm üstünde.
Gitti.
Kuka devirmesin.
Gitti, geliyor.
Dikkat et hakem.
Kuka devirme, geliyorum. Blizzak L M sıfır sıfır beş ne böyle ya? Ne biçim yaptı? İnanılmaz bir performans vallahi. Bak geliyor bak. Of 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 of. Aa, uçuyor araba uçuyor. Koş. Koş koş. Dön. Vay be. Yani inanılmaz bir şey. Nasıl yapıyor bunları ya? Gerçekten harika.
Bence başardım. Vallahi başardım ya. Şike yok, tertemiz. Hakem de düzgün zaman tuttuysa bu iş oldu.
Bir.
Çok iyi süre. bir kırk bir. Çok iyi süre. Yani ben bir kırk birde...
Ya yıllardır hakemlik yapıyormuş gibi niye davranıyorsun?
Ama abi gerçekten çok iyi süre. Ben o sürede yemek yiyemem ya. Hazır mısın?
Hazırım gelsin. Ben hazırım abi.
Sana güveniyorum.
Ümit'e de aynı gazları yapıyorsun.
Ay gerçekten sen yani bir... Abi Ümit abi <laughs> senle bir mi o ya Allah aşkına?
İlla artist artist gelecek.
Çok güzel ama ha. Güzel araba kullanıyor.
Evet abi, ne yaptık?
Tebrik ederiz. bir kırk bir.
İyi hissettim. Ben de içeride iyi hissettim.
Tebrik ederiz.
Sen başkasın abi. Sen bambaşkasın ya.
Gaz verme.
Ben çıkacağım. Meşalemi yakacak mısın? Bak ben sana meşale falan yaktım.
Aa, hemen hemen. Ne demek?
Ha?
Nasıl? Nasıl?
Tebrikler.
Nasıl hakem sağ ol.
Nasıl bir hissiyat biraz anlat.
E hala heyecanın içindeyim Doğan Kabak, atamıyorum kendimi. Bir tur daha mı atsam acaba?
Acele etme abi.
Bir şey diyeceğim, hakikaten bol karda ya hem zevkli hem bir de tutuyor mutuyor böyle garip yani.
Çok zevkli değil mi? Bu arada zemin buz arkadaşlar. Burada tabii kukaya, kukalara bayağı yakın döndüm ilk dairede.
Bir ara korktum, bir ara korktum.
Güzeldi. Ha?
Dedim acaba ceza yiyor muyum diye korktum.
Spine mi döneceksin diye. Burada tabii önemli olan şey böyle düz bir çizgide böyle kukaları dönmek abi.
Aynen.
Orada aslında yol tutuşu anlıyorsun.
Kontrol ya. Aynen öyle.
Aynen.
Kontrolün hala sende olduğunu anlıyorsun.
Hı hı.
Slalom'un da güzeldi. Fena değildi. Fren biraz uzakta kaldı. Göremedim. Onu videoda izleyeceğim.
Güzeldi. Merak etme.
Yo ben baktım güzel oldu. İyi durdu.
Güzeldi.
Bu bir havaya girdi yalnız.
Ben gördüm.
elli lira ateşledim abi kayıttan önce. Hep beni öv dedim.
Gördüm güzel. elli verdi abi evet. Senin haberin yok. Sen on attın ama.
<laughs> Evet abim.
Çıkıyorum.
Hadi bakalım.
Ve alkışlarla Doğan abimi uğurluyoruz.
Bir dakika abi dur
Ne
Bir
dur dur bir koltuk
oldu?
dakika abi.
ayarımı falan yapayım. Bir dakika ya.
Ya nasıl bak hemen heyecanlandı gördün değil mi?
Abi düdüksüz hareket etme ha.
Tamam.
Böyle sesini iki ton yukarı alıyorsun.
Bayrağı da gör.
Bir dakika abi.
Oo falan yaptı mı Doğan hemen gözleri patlar, heyecanlanır.
Abi hızlı ve öfkeli sistemi.
Ya ciğerini biliyorum.
Bayraksız geçme.
Ümit.
Evet evet.
Artı beş beygir.
Kestim onu, rahat ol. Ona korktum.
Evet çabuk. Bırak abi. Heh.
Vallahi geliyor. Doğan Kabak. üç, iki, bir, çık.
üç, iki, bir.
Hadi Allah'ım utandırma ya. Hop kafadan biraz gittik. Şimdi toparlayacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Oo açıldı açıldı.
Oo, güzel.
Çok kafadan gidiyor. Tamam elime oturuyor. Hop.
Bak bak ceza yiyordu, korktu.
Dokunmadım. Değil mi? Dokunmadım.
Oo.
Ceza yiyordu, korktu. Korktu.
Kaptırıyordu abi.
Üçe dönüyor.
Tamam şimdi elime oturuyor.
Bravo Doğan Kabak, eline oturdu be.
Aa!
S doksan eline oturdu be. Ha?
Bu galiba
Son tur. Aha vallahi yemedi.
Evet. Evet dön orayı.
slaloma geldik. Unutmayacağım. Çıkışta bir tur daha döneceğim. Unutmamam lazım.
Ya slalom'u eskiden beri çok iyi yapıyor ya. yirmi senedir slalom yapıyor abi herif.
Şimdi bir gaza oturursam burada döner diye düşünüyorum.
Büyük fark var.
Şimdi buraya bir yavaş gireceğim. Evet.
Kaçırdı orada bak, orada bir vakit kaybı var. Güzel oldu. İçte kaldı. Oh.
Çok kafadan gidiyor ya.
Bir şey söylemem gerekirse Ümit abi çok avantajlı durumda.
Hadi oğlum. Hadi oğlum devirme kuka. Of çok yanladık. Bu kadar yanlamak da vakit kaybı tabii arkadaşlar. Eğlenceli oluyor ama vakit kaybediyoruz. Evet geliyoruz. Hadi oğlum. Hadi kal. Kal içeride. Kal. Çok güzel.
Evet bitirdim.
Kaç? Bana söyle. Bana Doğan gelmeden bana söyle.
Tamam gizli söyleyeyim de şuradan bak.
Heh. Güzel.
Bayağı boğuştum direksiyonla ya. Daire çok zevkli ama istiyorsunuz ki biraz daha tutuş olsun. O zaman biraz kafadan kaydı. Neyse şurada bir küçük şovumu yapayım da öyle gideyim bari.
Evet, hoş geldin.
Kaç? Çok kafadan kaydım abi. Şu daire bitirdi beni.
Çok abi çok. No.
Kaçım abi?
Abi yani Doğan Kabak da olsan kaybettin abi. bir kırk dokuz abi.
Ben kaçım? Bir daha yüksek sesle söyle.
Seninki bir kırk birdi.
Ümit Erdim.
Bir daha söyle.
Evet söylüyorum.
Bir daha.
Ümit, Ümit Erdim bir kırk bir, Doğan Kabak bir kırk dokuz.
Neden? Yani sekiz saniye daha iyiyim. Bunu bir biraz daha vurgulayayım. Ben Ümit Erdim.
Önden çok kaydım. Önden. Şurada önden çok kaydım.
Evet. Ben Ümit Erdim. Şu anda yaptığımız şeyde Doğan Kabak'tan sekiz saniye daha iyiyim. Bu cümle
Aynen.
Bu kadar güveniyor musun kendine?
güzel oldu. Ben her zaman
Rövanş var mı? Yapıyor muyuz? Ben ona geçiyorum.
Ha.
L M sıfır sıfır beşe.
Ha gerçekten mi?
Oo.
Evet. Var mıyız?
Hadi ya.
Var mısın Arif? Var mısın Arif?
Gerek var mıydı? Burada bitmiyor mu video?
Ya sen iddiayı Türkiye'ye getirmiş adamsın ya. Sen var mısın Arif'sin ya. İsminin hakkını ver.
Bir şey diyeceğim, kazanmışken burada bitseydi mesela, bitseydi hani veda etseydik.
İsminin hakkını ver. İsminin hakkını veriyor musun, vermiyor musun şu an?
Tamam abi. Tamam abi. Ya ben senin sözünün üstüne konuşmam. Tamamım. Okey.
Rövanş mı?
Tabii abi.
Rövanş yapıyoruz hakeme.
Öyle bir şey yok ama.
Yo, araç değiştireceğiz abi, sıkıntı yok.
E peki tamam abi yap.
Sorun yok. Tamam.
Yapın okey, izin veriyorum.
Çıkayım ben hemen. <laughs> Hakeme bak, izin bizim veriyor.
Çok teşekkür ederiz.
O zaman rövanş.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ ol Onur. Çıkayım mı Doğan abi? Ha hem tabii abi.
Hemen mi?
Tabii abi, sıcağı sıcağına hemen basayım kronometreye.
Tabii tabii abi. Evet.
Buyur abi.
Tamam.
İzliyorum ben seni.
Hadi.
Buyur.
Tamam abi. Meşalesiz çıkacağım.
Sisim kalmadı, kusura bakma.
Ya olsun abi. Gönüller bir.
Sis at, sis atma Ümit Erdim.
Gönüller siz. Siz.
<laughs> Say hadi bakalım.
Bir işin içinde yanlama olacak. Beni geçmeyi hayal edeceğim.
Düdük çalın.
Oo kaldı, yığıldı. Yığıldı, güzel. Bunlar istediğimiz yığılmalar. Yığıldı. Güzel, debelen debelen güzel.
Biraz kayıyor gibi sanki, fark ettin mi? Dışarıdan alıyor birazcık ama neyse hadi kıyak şey. Bak bak o. Biraz kaydı kaydı. Bir de biraz dışarıda kalıyor ama yani tanıdık olduğu için bir şey demiyorum şimdi. Evet.
Of.
Kaçtı.
Kuka devirdi.
Saniye koy. Tamam tamam.
Gördün. İki saniye oradan yaz.
Gördüm. İki saniye yazacağım abi.
Oha, kuka devirmişim ya.
Bu sefer kesin ben aldım ya.
Yapma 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 yapma.
Fena değilim bence.
Kaç abi?
Abi gösteriyorum.
bir elli beş yirmi sekiz.
bir elli beş. bir elli beş elli sekiz. bir elli beş. Çok kötü.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz mi? Pardon.
Senin rakamlarla aran çok iyi değil galiba.
Abi benim evet ilkokul üç terk. bir elli beş yirmi sekiz.
Buralarda çok açtı. Özellikle burada çok açtı.
<laughs> Birkaç yerde daha bir elli yedi otuz beş oluyor.
Bak hala. iki saniye ekler misin abi?
iki saniye eklerse.
Artı ekleyeceksin, artı.
Ne oldu?
Tamam ekledim bir elli yedi elli beşte elli yedi oldu abi.
Bunlar matematik hesabına girmiş ya. Ya bu kadar korkmayın ya. Vallahi bu kadar korkmayın.
Ümit Bey, bir pisti boşaltabilir miyiz?
Efendim? Öyle mi?
Pisti boşaltalım.
Ay ineyim mi arabadan?
Pisti boşaltalım.
Tamam ağlamayın ya. Tamam ağlamayın abi. Ben var ya gurur duyuyorum kendimle. Çünkü rekabet olduğu zaman gerilim oluyor. Hemen korkuyorlar ya, o bile bana yetiyor. Ben orada kazanmışım gibi oluyor. O korku var ya o gözlerdeki. Gel.
Evet Ümit Erdim, ne yaptın?
Heh. Biraz şey oldu.
Ne oldu?
İftiraya uğradım bence. Siz benim üzerime iftira attınız.
Hayır abi kronometre var ya.
Yok hata yaptı. Ya Kuka'yı kabul ediyorum. İkinci turda ben de gördüm. Üzüldüm zaten. Vurmadım zannediyordum.
Üzülme abi, üzülme, üzülme.
Turumu da tamamladım. Daha da bir şey demiyorum.
Ben çıkıyorum.
Çık.
Abi bayrağa dikkat edelim çıkarken.
Ee, bana meşale falan bir şey.
Yok. Ben bayrak sallayacağım abi.
Bayrak var. Onur Sermik bayrağı var.
Sen hazır olduğunda bana hazırım de.
Ben hazırım.
Hazır mısın abi? O zaman başlıyorum.
Hazırım.
üç, iki, bir.
Nasıl çaldım? Harikasın.
Haydi bakalım. Şimdi mümkün olduğu kadar dar döneceğim ve zaman kazanacağım. Şimdi bir oturtayım. Elime bir otursun. Evet. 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 Tatlı dozajlı gazla. Bak. Hop. Hop. Bir. Tamam mı?
Abi nasıl dönüyor görüyor musun?
Acayip ya.
Tabii E S P devreye girince arkadaşlar tam olarak kapatamıyorsunuz E S P'yi. Ve ne oluyor? Bir araba yığılıyor normal.
Rekor kırabilir biliyor musun? O kadar iyi gidiyor şu an süre.
En dar şekilde dönüyorum. Herhalde üç oldu. Bu da son. Evet. Oo, çok güzel geldi be. Of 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 of. Evet, son turumu atıyorum. Hop.
Ümit abi nasıl kıç çıkmıyor dışarıya?
Doğan Kabak yapıyor bu sporu be. Ebelizak da iyi tabii. Ha? Oradan yürüyor. O kanaldan yürüyor şu an.
Tamamladı dördü. Rekora koşuyor şu an.
Sakin. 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 Evet. Çok güzel. Evet. Şimdi şuradan da döndük mü?
Dönüyor dönüyor. Bak bak bak. Ya harika.
Tamam şimdi ama yine matematik olarak baktığında abi çok iyi süre.
Evet. Buradan geliyoruz. Bir turda buradan dönüyoruz.
Şov! Şov!
Allah, güzel kontrollü bir şekilde. Burayı yavaş girip hızlı çıkarsak eğer. Evet. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Gayet smooth.
Bak bak nasıl stabil.
Evet, geldik fren noktamıza. Yes. Bence iyiyiz ya bu sefer. Ha?
Ümit abi bakar mısın?
Huzursuzum yani.
Arkadaşlar rekor.
Hata vardır. Pili zayıftır.
Abi hata yok hepsini.
Pili zayıftır.
Yok. Vallahi pili tam yeni aldık abi pili.
Pili zayıftır abi. Sökün bir daha at. Aç kapa bakayım.
Rekor.
Aç kapa düzelir o.
Ben nasıl söyleyeceğim şimdi ona?
Bir videoda huzurum olsun ya. Bir videoda huzurum olsun ya.
Of abi hareketler bak bak bak.
Bak bak.
Ne oldu?
Bakar mısın?
Biraz huzurumuz bozuldu.
Şuna bakar mısın?
bir otuz beş.
Yani rekor abi. Rekor rekor.
Ümit Erdim, ben bunu kutlarım.
Sonuçta berabere olmuş olmuyor muyuz şu an? Ben anlamadım. Niye sen zafer çığlıkları atıyorsun?
En az zamanı yapan benim. Beraberlik var. En az zamanı yapan ben olduğum için ben kazandım. Teşekkürler.
Olur abi işte kronometrenin şeyi de olabilir. Abi.
Hoş değil bu kadar ya. Centilmenliğe aykırı buluyorum bu hareketleri.
Hayır bana da attı abi üstüne üstlük.
Ne yaptık? Ha?
Yendin abi, kazandın.
Bir daha alabilir miyim?
Doğan Kabak kazandı.
O elliyi geri ver.
<laughs> O bitti çoktan, yedik abi.
<laughs> Huzur bozuldu.
Abi günün kazananı yok be. Ha?
Ha doğru.
Aslında berabereyiz ama zamandan dolayı ben kazandım.
Aynen. Evet. Gene tekniğini konuşturdun. Hoş olmadı o.
Estağfurullah.
Benim apaçilik çok baskın kaldı.
Estağfurullah.
Evet.
Lastiğin önemini de bir kez daha ha, anlamış oldun.
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Evet. Oradaki kontrol kontrol.
Yani ne kadar zemin kaygan olursa olsun buradaki çekiş kontrolü ve fren performansı en önemli şey.
Aynen.
Buzda da, karda da, yağmurlu havada da dönüş kabiliyeti, viraj kabiliyeti kesinlikle önemli.
Dönüş kabiliyeti, viraj kabiliyeti. Evet. Bunları evet. Paket olarak ezildim ben. İyi oldu gene ha.
Ha? Yok be abi.
İyi oldu.
Sa- saniyelerle ya.
Yok be abi.
Ha?
Yok be abi. Yok.
Ama bir şey diyeceğim. Bu kadar video çektik.
Evet. Evet.
Finali böyle yapalım. Eskişehir maçını hatırlatırım yani. Ha?
Tabii tabii doğru, haklısın.
Acıdın mı bize?
Yo, haklısın.
Acıdın mı?
Bak hatırlarsak ben hemen geriliyorum. Göğsüm kabarıyor.
Peki şimdi bir şampiyonluk turu atayım mı? Küçük.
Aa yakışır, yakışır.
Ha?
Sana yakışır.
At abi.
Ama sizle beraber, sizsiz olmaz.
Tabii. Olur.
Bir şampiyonluk turu atalım.
Öyle mi beraber? Tamam.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Tabii ki beğendiyseniz. Şimdilik hoşça kalın. Bridgestone'la videolarımız devam edecek. Çok daha farklı şeyler çekeceğiz. Değil mi Ümit Erdim?
Evet.
Ümit Erdim de olacak mı?
Beni de söyle abi. Doğan abi.
Evet, Ümit Erdim olacak. Ümit Erdim ve Doğan Kabak olacak.
Beni de söyleyin abi.
Olacak değil mi?
Evet, Ümit Erdim ve Doğan Kabak.
Doğan abi.
İki kişi saydık.
Abi beni de söyleyin ama.
Evet, evet,
Evet, devam edeceğiz değil mi
Şu alta bir
evet.
videolara?
Instagram koyun şuraya abi.
Hadi.
Evet, hadi
Onur
Hadi bakalım.
Onur sağ ol.
Servik, Onur Servik.
Onur hadi hadi.
Onurcuğum görüşürüz Onurcuğum.
Abi.
Abi Onur'u otogara bırakır mısınız biriniz?
Abi geçen de de metrobüste gittim ya.
Shuttle geldi, shuttle geldi.
Hayır
Oradan
Shuttle gel hadi.
abi.
shuttle'a bin, shuttle'a bin.
Doğan koş koş.
Abi alsa alın bir tanesini. Abi al, kilitli kapıyı kilitle. Alın abi. Aç aç abi. Doğan abi. Açsana abi. Doğan abi. Abi aç abi ya.
Açalım değil mi?
Aç aç aç.
Gel gel gel.
Abi Erzurum'dan nasıl dönebilirim abi ya? Şöyle
Tamam gel.
Tamam.
şakalar yapmayın ya.
Tamam <laughs> ağlama.
Gel ağlama gel. <laughs>
Ya niye böyle şey ağlaması mı var abi?
Kemer tak.
Kemer tak hadi.
Meşale mi yaktılar? Şampiyonluk turunu atmaya hazır mıyız?
Heh, taktım.
Haydi bakalım. Hazır mıyız Onurcuğum? Bir şampiyonluk turu gelir mi?
Oo.
Hadi bakalım.
Ha, meşaleli meşaleli be.
Ha? Camını açma ha sakın.
Ha?
<laughs> Çok da şey yapmayın abi.
Haydi bakalım. O zaman başlayalım.
Ben ben inmişim gibi yapamıyor muyuz?
Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Abi <laughs> çok, çok iyi oldu bunu söylediğin. Çok güzel abi. Abi onu yap, abartmayın ya. Doğan abi. Tamam abi indirin beni de öyle yap. Abi indirin ya.
Efendim?
Abi çok şey yaptın.
Çok yaptın.
Çok oldu çok. Vallahi sallanıyorum abi.
Oğlum kemeri bu yüzden taktırdık sana.
Abi ama çok yapıyorsunuz. İndirin tamam, kendiniz yapın ya. Bitti video. Ya abi. Abi abi. Abi biter bitmiyor mu hakikaten?